Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.
Mt. Gox ve gelecek olan negatif haberlere bağlıyordum ama görmüş olduğunuz gibi bu hattı geçirmediler. Biraz daha yakınlaşalım. Ve burayı 1, 2, 3 hatta burada 4-5 defa denememize rağmen bir türlü geçirmediler ve şu anda aşağı doğru bir kanal içerisindeyiz. Ve an itibariyle nokta atışı bu alt kanalın alt hattına temas sağlamış olduk. Şimdi önümüzdeki gün ve haftalarda bu şekilde bir hareket bekleyeceğiz. En azından şu siyah kanalın üst hattına diyebiliriz. Bu aynı zamanda da bir bayrak formasyonu. Tabii bu kanal öylesine bir kanal değil, bizim boğa verilerimizin tepe noktalarını barındıran bir kanal olduğu için buralarında güçlü destek ve güçlü dirençler olduğunu görmekteyiz. Bakın burayı 3 ay boyunca 4-5 defa denememize rağmen bir türlü bizi geçirmediler. Çünkü güçlü işlerler. Dolayısıyla aynısını bu aşağıdaki hatta bekleriz destek niteliğinde. Şimdi tabii buradaki tehlike noktası daha henüz Mt. Gox seneleri satışlarını yapmadılar. Eğer yaparlarsa bir alt kanala çok sağlam bir çakılma yaşayabiliriz. Umarım böyle bir şey olmaz tabii ki ama eğer olursa hemen bunu resmedelim. Bakalım hangi değerleri hesaba katmak zorunda oluruz. Evet, kanalı aşağı doğru genişlettik ve buradaki bulut aşağı kırılımıyla beraber bizim buradaki direnç noktalarımız bakın hem burada hem burada aynı şekilde işlemekte. Bu kez bunlardan dönüp dönmeyeceğimizi takip edeceğiz. Ta ki şu alt noktaya kadar durum geçerli ki burası da 37 binlere yakın bir bölge. Bu gerçekten piyasa için çok yıkıcı bir şey olur ama ben açıkçası Bitcoin ETF'lerin böyle bir şeye müsaade edeceklerini çok zannetmiyorum. Çünkü topu topu 21 milyon Bitcoin'umuz var ve şu anda artık kurumsallar ve dünya devleri de bu piyasaya girdiği için her bir düşüşte Bitcoin toplayacaklarından belki bir ihtimal bizim şuradaki 45-46 binlere kadar geri salımda görme ihtimalimiz oldukça mümkün. Diğer bir konu ise bütün dünya yatırımcıları şu anda Mt. Gox zedelerine verecek olan Bitcoin'lerin satışını düşünürken, yani herkes bir düşüş beklentisi içindeyken o zaman emin olun bu bulut aşağı kırılmadan tekrardan yukarıya yol almasını beklerim. Gelin pozitifte kalalım çünkü bu ihtimal birazcık daha kuvvetli. O yüzden yani bu bulutun içerisinde kalıp ve yukarıya doğru yol almasını, en azından bu siyah hattın üst direnç noktasına kadar gitmesini böyle bir tablo karşısında beklerim ve beklentiler her zaman magazin boyutundadır. O yüzden stopla beklemek en doğru stratejidir. Kripto Akademi'den yeni bir içerikle herkese merhaba. Ben ByKush. Dostlar, Bitcoin'in günlük grafiğindeyiz ve görmüş olduğunuz gibi an itibariyle bu Tenkan'ın üzerinde açılış yaptık. Umarım gün boyu bu şekilde bu mumu temiz bir şekilde kapatabiliriz. Momentumlar oldukça iyi, yani yukarı doğru epey bir yolumuz var der. Hızlıca bir de 4 saatlikte durumumuzu görelim. Görmüş olduğunuz gibi 4 saatte de kendini tekrar bulutun içerisine attı. Atmakla kalmadı. Bu sabah 7 mumuyla birlikte Tenkan'ın üzerinde açılış yaptık. Şimdi üstte sadece buradaki direncimiz kaldı. Burası da 58.600'ler civarı. Yani bugün ve yarın bu direnci geçip geçmiyor olacağımız bizim için çok önemli. Eğer geçmeyi başarırsak tekrar günlüğe geliyorum. O zaman buradaki Kijun hattına odaklanmamız lazım. Burası da hemen hemen 60.700'ler. Şimdi de Bitcoin'in dominansına geliyorum günlük zaman diliminde. Bakın hemen şuraya yakınlaşalım bir. Görmüş olduğunuz gibi bu destek hattının altında günlük mum açılışı yaptık. Altcoin'ler adına görmek istediğimiz görüntü, tablo budur.
Bitcoin dominansın günlük grafiklerinde bulutun altında olması, destek hatlarının altında açılış yapıyor olması, aynı zamanda Bitcoin'in kendisi de günlük grafiklerde yükselişte olması görmüş olduğunuz gibi altcoin'leri uçurmaya başlıyor. Heyecanlıyız, çok uzun zamandır bu zamanı bekliyoruz. Yakında Ethereum'un ETF olayında da balinalar artık devrede olacak ve bu da altcoin'lara, özellikle Ethereum paritesinde olan altcoin'lar için harika bir fırsat olacak. Uzundur bu anı bekliyoruz ama bu kadar bekledikten sonra acaba yine bir fake hamleler, fake hareketler gelebilir mi? Topyekün piyasayı silkeleyebilirler mi? Altcoin Season endeksimize baktığımızda buradaki değer 47'lere çıkmış. Altcoin'lerin ciddi koşusu bu üst hatta, yani 75 değerini geçtikten sonra başlayacak. Yani kaçırdığımız hiçbir şey yok. Her zaman derim önce bir iki tane coin'un önden gitmesine ve başına neler gelebileceğini bir görelim. Ondan sonra da altcoin'lerde yeni pozisyonlar kovalayabiliriz. Hem sepetimizdeki altcoin'lerin orta ve uzun vade olarak iki farklı grafik üzerinde durumlarına bakalım. Hem de sepetimize yeni bir altcoin ilave edebilmek için de piyasanın genel bir görüntüsünden kesit almaya çalışalım. Dostlar mutluyuz, heyecanlıyız. Umarım bu heyecanımız kursağımızda kalmaz. Uzundur bekliyoruz bu anı. Bu zamana kadar silkelenmeden sabredebilen arkadaşlara ise benden kocaman bir alkış. Çünkü gerçekten kolay değil. Bitcoin ETF tablosuna bakıyorum. Dün itibariyle 310 milyon dolarlık tekrardan alımlar yapılmış. Balinalar coşmuş durumda. Nedeni ise Bitcoin şu anda olması gereken fiyattan yaklaşık hemen hemen 9000 dolar daha uygun bir fiyata şu anda Bitcoin toplama şanslarına sahipler. Parası olan ise bu fırsatı kaçırmamaya çalışıyor. Bitcoin likidasyon haritasına bakıyorum. Yukarı bölgeler oldukça temiz. Demek ki çoğunluk şu anda long pozisyon kovalıyorlar. Bu da bizi bir an sürpriz olaraktan piyasaların bozup aşağı gitme ihtimalini de güçlendiriyor açıkçası. Son 24 saat içerisinde borsaların likitasyonuna baktığımızda ise 83 milyon dolarlık bir lig söz konusu. O da tamamen short işlemleri patlatmaktan kaynaklı. Dostlar grafikler iyi durumda. Dünya piyasaları da aslına bakarsanız kriptolar adına çok çok iyi durumda. Şebnem Hanım'ın söylediği gibi gökyüzü de bizi yukarı yönlü desteklemekte ama işte piyasaya yön veren ise birazcık da bu kaldıraçlar gördüğünüz üzere. Belki bir ihtimal bugün yine long işlemleri patlatmaya çalışabilirler ama çok tedirgin olacak bir şey yok. Önümüzdeki günlerde Bitcoin'i yukarı değerlerde görmeyi bekliyorum. Umarım dominans aşağı yönlü olur çünkü Ethereum ETF'lerin alımları ise eli kulağında bekliyorlar. Geçen hareketi gelen 1-2 altcoin'e birlikte bakmıştık. Gal bunlardan bir tanesi, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir fitil attı 3 dolarlar civarına. Adım adım hedeflerine doğru yol aldığını görüyoruz. Umarım tabii ki piyasalar bozmaz ve bu şekilde devam eder. Bir diğeri Notcoin'du. Notcoin ise 4 saatte bulutu geçti, retestini de yaptı. Biraz sancılı bir retest yaptık ama şuradaki şu hattı, yani şuradaki düz hattı henüz daha geçirmiş değiller. Şu anda yine onda Tenkan mücadelesi var. Bakalım önümüzdeki 4 saatlik mumlarda bu yukarıya doğru bir tırmanış gelecek gibi duruyor. Momentumları da bu yükselişi oldukça destekler niteliğinde. Bir de SUSDT'ye bakmıştık. O da 4 saatlikte bulutu geçmeyi başardı ve şu anda da buluta bir retestini yapıyor.
Onun da momentumları oldukça güzel dip noktalara gelmişler. Yani şu buluta retestinden sonra belki de buralardan da çevirebilirler tabii ki. Artık bunun da yukarı doğru yol almasını bekleyeceğiz. Bunun bir sonraki touch hedef noktası 52 sentler. Tabii ki buralar hep onun ara istasyonları ve buralarda bir tur dalgalandıracaklardır. Şu an itibariyle ise fiyatı 31 sentlerden dolaşıyor. Evet, bütün altcoin'larda ufak kıpırdanmalar var ama altcoin'larda asıl hareket ne zaman gelecek derseniz günlük grafiklerinde bulutu geçtikten sonra. Yani şu anda görmüş olduğunuz gibi dip bölgelerdeyiz. Burada telaş yapacak hiçbir şey yok. Özellikle günlük grafiklerdeki bu Kijun hattını geçmeye başladıktan sonra yeniden heyecanlanabiliriz. Tabii bu kez de üzerimizde güçlü bir bulut direncimiz olacak ama bu dirençler de geçilmez değildir elbette. Artık orada yakından takip etmemiz gerekecek. Evet, bir sonraki içeriğe kadar kendinize ve yatırımlarınıza, özellikle ama özellikle sağlığınıza çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki güncelleme videosunda görüşene kadar hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.